Ne oldu Bay Sahor? Bekleyemeyecek belgeler neler?
Efendim?
Anneni ve babanı Kanada'ya çağır ve onlara bütün gerçeği söyle lütfen.
Şika o kadar kolay değil ki.
Sana sadece Purvi Kirloskar olduğunu, Purvi Deşmuk olmadığını söylemek istiyorum. Ve bu aileye saygı duymak, bu eve saygı duymak, babama saygı duymak senin önceliğin.
Yani ben de bunu yapıyorum Arjun. Asıl sen babamın damadı olduğunu unutuyorsun.
Arjun baksana. Arjun nesi var bilmiyorum. Vücudu yanıyor. Lütfen, çok korkuyorum Arjun. Bir kez daha bebeğimi kaybetmeye dayanamam. Arjun lütfen bir şey yap. Şika lütfen cevap versene. Lütfen Şika bir şey yap ne olur. Lütfen cevap ver.
Onu acilen hastaneye götürmeliyiz.
Tamam hadi gidelim. Hadi.
Baş Tacım yeni bölümüyle Çarşamba günü Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.